Bu başlık çerçevesinde güvenirlik, geçerlik, kullanışlık gibi kavramları anlatacağız. Ee, ölçme araçlarında bulunması gereken nitelikler derken aslında söylemek istediğimiz şudur tam olarak. Ölçme araçlarının ortaya koyduğu ölçümlerin, ölçme araçlarının ortaya koyduğu sonuçların güvenirliği, geçerliği, kullanışlığından söz ediyoruzdur. Ama bütün kaynaklarda ölçme araçlarının sahip olması gereken nitelikler diye anlatıldığı için e, aynı anlamda kullanıyoruz. Şimdi bu çerçevede e, güvenirlik, önce güvenirlik anlatacağım. Sonra e, güvenirlik belirleme yollarını anlatacağım. Güvenirliği sağlamanın, güvenirliği artırmanın e, nasıl olacağını, nasıl artırabileceğimizi anlatacağım. Arkasından geçerlik türlerine başlayacağız. Bugün güvenirlikle ilgili konuşacağım. Şimdi bundan evvel hatırlarsanız daha evvelki konularda e, hata türlerinden söz etmiştim. Hata türleriyle ilgili sabit ve sistematik hatalar vardı. Bir de tesadüfi hata vardı. Hata türlerinin altlarında son bir not olarak şöyle bir şeyden söz etmiştim. Hata türleri e, sabit ve sistematik hatalar geçerliği bozar, ölçme işleminin geçerliğini bozar. E, tesadüfi hata ise güvenirliği bozar demiştim. Şimdi dolayısıyla bugün aslında güvenirlik dediğimiz başlığı anlatırken tesadüfi hatayla ilgili konuştuğumuzu, tesadüfi hatalarla ilgili konuştuğumuzu düşünmemiz gerekecek. Şimdi güvenirlik dediğimiz kavram aslında ölçme sonuçlarının tesadüfi hatalardan ne kadar arınık olduğunu ifade eden bir kavramdır. Bir güvenirlik, e, güvenirlik dediğimiz kavram bir korelasyon hesabıdır. E, korelasyonu biliyorsunuz, korelasyon dediğimiz iki değişken arasındaki ilişkiyi gösterirdi. E, eksi bir ila artı bir arasında değer alırdı. Ama güvenirlikte bir istisna var. Güvenirlik sıfır ila artı bir arasında değer alır. Güvenirlik eksi değer almaz, negatif değer almaz. Ee, yani güvenirlikte ters yönlü bir durum söz konusu değildir diyeceğiz. Fakat ters yönlü bir durum söz konusu değildir korelasyon sonucu olarak, güvenirlik katsayısı sonucu olarak. Ama şöyle de bir şey vardır. Mesela güvenirliğin yükselmesi tesadüfi hatanın düşmesine bağlıdır. Güvenirlik yükselmesi için tesadüfi hatanın azalması gerekir. Bu bakımdan bakarsanız ne oluyor? Tesadüfi hata azaldıkça güvenirlik artar. Bu bakımdan güvenirlik ile tesadüfi hata arasında ters yönlü bir ilişki söz konusudur. Şimdi güvenirlik, tesadüfi hatalardan arınıklık evet ama güvenirlik aynı zamanda şu kavramları da barındırır. Şu kavramları da güvenirlikle iç içe kullanırız. Ölçümlerin kararlılığı, ölçümlerin tutarlılığı, ölçme aracının maddelerinin iç tutarlılığı, ölçme sonuçlarının nesnelliği, saydamlığı, objektifliği ve ölçme araçlarının hassasiyeti. Bu kavramlar da gene güvenirlikle ilgili e, kavramlardır. Şimdi e, güvenirlik e, bir ölçme aracının verdiği sonuçlar bakımından incelendiğinde, e, bir korelasyon hesabı olarak hesaplandığında, güvenirlik katsayısı olarak ifade edildiğinde aslında e, varlık yokluk meselesi değil, anlamlılık durumu söz konusudur. Hatırlarsanız korelasyon için de e, sıfır nokta yetmişin üzeri anlamlı sayardık. Güvenirlik için de genel kabul sıfır nokta yetmişin üzerinde olmak ve artı bire yakın olmak güvenirliğin yüksekliği anlamına gelir. Dolayısıyla güvenirlikten söz ederken aslında e, güvenirlik var yok ifadesi kullanmaktan ziyade güvenirlik yüksektir, anlamlıdır, güvenirlik düşüktür, güvenirlik anlamlı değildir gibi kavramları kullanırız daha çok. Şimdi e, güvenirlikle iç içe olan kavramlardan kararlılık, tutarlılık, iç tutarlılık, objektiflik ve duyarlılık kavramlarını kısa kısa söyleyeyim. Bunları güvenirlik belirleme yollarında tekrarlayacağım. Bakın, kararlılık dediğimiz şey şöyle bir şey arkadaşlar. Kararlılık, e, bir ölçme işleminden elde edilen sonuçların farklı zamanlarda da benzer şekilde ortaya çıkması demek. Yani ölçümlerin kararlılığı demek. Bugün yaptığınız bir ölçme sonucunu üç ay sonra yaptığınızda da şartlar koşullarda çok önemli bir değişme yoksa gene benzer sonuçlara ulaşabilmeniz demek. Ee, üç ayda değişmeyecek özellikler, üç haftada değişmeyecek, altı haftada değişmeyecek özellikler bakımından yoklama yapıldığında, ölçme yapıldığında testin bu sonuçları doğrulaması kararlılık anlamına geliyor. Tutarlılık, bakın tutarlılık kararlılıkla biraz karıştırılır. Kararlılıkta zaman söz konusudur. Farklı bir zaman diliminde de gene benzer sonuçların elde edilmesine kararlılık denir. Ama tutarlılık farklı bir şey. Bakın tutarlılık şöyle bir şey. Tutarlılık ölçülen bir özelliğin sonuçları ortaya çıktığında, ölçümler ortaya çıktığında o özelliği ölçmek üzere başka bir araçla ölçüldüğünde de benzer sonuçlar elde edilmesi demek. Hani Nasrettin Hoca'nın meşhur bir şeyi var ya, sözü var ya, Halep oradaysa arşın burada. Şu anlamda kullanıyor. Pirinç dört kilo. Ne ile ölçerseniz ölçün, hangi makinayla, hangi araçla ölçerseniz ölçün, bu pirinç hep dört kilo gelecek. Burada tutarlılık var. Ölçümün tutarlılığı var. Tutarlılık Farklı ölçme araçlarının aynı özelliği ölçmek üzere geliştirilen farklı ölçme araçlarının ölçülen özellikle ilgili benzer sonuç vermesi demek. Bakın bunları biraz sonra tekrar pekiştireceğim. İç tutarlılık ise şöyle bir şey arkadaşlar. İç tutarlılık ise mesela bir ölçme aracını eğitimde kullandığımız e, ya da standart testlerdeki e, test maddelerinin kendi içinde bir bütünlük oluşturması demek. Test maddeleri ölçtüğü özellik bakımından birbiriyle ilişkili ölçüyor, bütün ölçüyor. Başka özelliklerle karıştırmıyor. Burada bu mesela iç tutarlılık yapı geçerliği dediğimiz kavramla da daha sonra ilişkilendireceğiz. İç tutarlılık dediğimiz şey ölçme aracında yer alan maddelerin sınavlar açısından soruların aynı özelliği ölçme bakımından birbiriyle ilişkili ölçme yapıyor olması demek. Şimdi objektiflik, objektifliği kavram olarak çok kullanıyoruz gündelik hayatta da biliyorsunuz ama objektifliğin güvenirlik bakımından iki anlamı var. Nesnellik, saydamlık. Birincisi puanlayıcılar arasındaki tutarlılık, puanlayıcıların e, güvenirliği, puanlayıcı güvenirliği ne demek? Arkadaşlar ben ölçme ve değerlendirme dersi anlatıyorum. Daha sonra sizin ölçme ve değerlendirme konusundaki ulaştığınız yetkinliği test edeceğim. Test ettiğim zaman sizler bakımından ortaya konulan sonuçları aynı dersi yürüten bir başka öğretmen de ölçtüğünde sizin performansınızı benzer şekilde göstermesi gerekir. Yani ben A öğrencisi için ölçme değerlendirme ile ilgili düzeyi yüz puan üzerinden seksen beş diyorsam bir başka öğretmen aynı öğrencinin ölçme değerlendirme düzeyini yokladığında onu otuz bulmayacak, otuz beş bulmayacak. seksen beş bulduğumu hadi bulsun bulsun seksen üç seksen iki bulsun. Tamam mı? Özellikle mesela klasik sınavlarda, ödev ve projelerde öğretmenlerin e, performans görevlerini ya da klasik sınavları bir cevap anahtarına bağlı olarak okuyup başka değişkenleri karıştırmadan okuyup puanlayıp e, mesela şu kadar da şeffaf olması lazım. İşte bu kağıdın ederi budur. Kim okursa okusun, buyursun, baksın diyebilecek güç olması lazım. Puanlayıcı güvenirliği böyle bir şey. Benim ortaya koyduğum e, ölçme sonucunu hangi ölçmeci okursa okusun benzer şekilde ortaya koyar demek. Puanlama güvenirliği, puanlama kararlılığı, puanlama güvenirliği ise şöyle bir şey. Burada kendimizle ilgili bir durum söz konusu. Mesela ben gene öğrencileri ölçme değerlendirme ile ilgili klasik bir sınavla ara sınavlarınızı yaptım. Mesela beş soruluk ara sınav yaptım. Arkadaşlar bunu klasik sınavlarda mesela vurgulayacağım, tekrar söyleyeceğim ama mesela klasik sınavların sorularını okurken biz şöyle okuruz. Öğrencilerin performanslarını ortaya koyarken.
Soru soru okuruz. Soru soru okuruz ki e, hani bir öğrenciye ne kadar tolerans gösterdiysen diğerine de öyle tolerans göster. Şimdi dingin bir zamanımda, başka hiçbir şeyden etkilenmediğim bir zaman diliminde oturup öğrencilerin önce birinci sorularını okudum ve puanladım. Ve öğrencilerin kağıtları kapalı, isimleri kapalı, cinsiyetini bilmiyorum, hiçbir şeyini bilmiyorum. Sadece performans okuyorum ve puanladım. Şimdi bakın burada şuna bakıyoruz. Üç gün sonra, dört gün sonra ya da bir hafta sonra ya acaba bir hata yaptım mı, sehven bir şey, dikkatsizliğim oldu mu? O öğrencinin kağıdını bir kez daha, öğrencilerin kağıtlarını bir kez daha okuyup tekrar puanladığımda birinci okuduğum sonuçlarla ikinci okuduğum sonuçlar arasında benzerlik varsa, farklı zamanlarda, bakın farklı zaman olunca kararlılık oluyordu. Farklı zamanlarda okuduğumda gene aynı sonucu ortaya koyuyorsam demek ki nedir? Ben herhangi bir şey karıştırmadan sadece öğrencinin performansına bakıp puanladım demek. Tamam mı? Şimdi bir de duyarlılık dediğimiz e, kavram var arkadaşlar. Duyarlılık. Duyarlılık kılı kırk yarmak demiş. Altın terazisiyle mi ölçtün mübarek diyoruz. Heh, Batuhan, ince ayrıntısıyla ölçmek. Daha hassas ölçmek, hassasiyetini artırmak, ölçme aracının hassasiyetini artırmak. Şimdi arkadaşlar bizim eğitimde kullandığımız ölçme araçları bakımından hassasiyetin artması soru sayısı ile ilgilidir. ellişer puanlık iki tane klasik soru sormak yerine onar puanlık on tane soru sormak hassasiyeti artırır, duyarlılığı artırır. Ya da elli puan üzerinden bir bütün soru sormak yerine elli puanlık soruyu beş alt başlığa ayırıp onar puan olarak hangi A, B, C, D nelerden vereceğimizi ayırarak göstermek hassasiyeti artırır. Soru sayısının artması hassasiyeti, duyarlılığı artırır. Duyarlılık arttığı için testin sonuçlarının güvenirliği artar. Ama şunu da düşüneceksiniz. Bakın, soru sayısını artırmak da hocam bunun şeyi nedir? Mesela üst sınırı nedir? Sonsuz sayıda soruyu artırmak güvenirliği artırır anlamına mı gelir? Hayır. Nedir? Arkadaşlar yaş bizim için öğrencilerin yaşı, eğitim düzeyi, hazır bulunuşluk düzeyi önemlidir. Hangi kademede çalıştığınız önemlidir. Mesela sizlerin düzeyindeki biz öğrenci gruplarına çoktan seçmeli testler yaparken başarı testlerinde kırk soruluk, elli soruluk, elli beş altmış dakikada, kırk kırk beş dakikada e, sürede çözebileceğiniz sayıda soruyu e, yöneltmeye çalışırız. Şimdi e, bir de mesela K P S S gibi büyük sınavlar var. Mesela bir yıl öncesinden duyurulur, kapsamı duyurulur, üniteleri duyurulur. E, Öğrenciler ona güdülenir. E, siz şunu bilirsiniz, sabah oturacağım, yüz yirmi soruluk bir sınava gireceğim. Bu benim için buna iki buçuk saat süre verilecek. Ondan evvel siz kendinizi hazırlarsınız, iki buçuk saatlik denemelere gidersiniz vesaire. Şimdi bakın, bunlar istisna. Bütün başarı testlerini ikişer buçuk saatlik sınavlarla yapamayız. Ya da hocam yüz yirmi soruluk yerine acaba iki yüz elli soru olsa daha duyarlı bir test mi yapmış oluruz? Arkadaşlar şöyle düşüneceksiniz. O zaman başka değişkenler karışır. Yorulur öğrenci, e, tuvalet ihtiyacı söz konusu olur, acıkır. Başka değişkenler işin içine karışır ve e, soru sayısını artırmaktan elde edeceğimiz avantaj bu sefer başka değişkenler nedeniyle dezavantaja dönüşür. O nedenle soru sayısının makul sayıda öğrencinin yaşına, seviyesine, özelliğine göre diye düşünmek lazım.